Demememiz gibi bakın ona hep söylüyorum. Şimdi kaynak dosyasına 1, 2, 3 tık yapıyoruz.
Herkese merhaba. Çalışmalardan sonra çok rahat uyuyorum. Şimdi ara verdim ama çalışmalardan sonra çok çabuk uyuyorum. Eskiden hiç uyuyamıyordum. Ama Eda abla, işte Gönül teyzem işte gibi sevdiğim insanlar böyle işlere girdikten sonra çok çabuk uyuyorum ve size çok öpüyorum. Eda abla, seni çok seviyorum. Hadi görüşmek üzere.
Çok değerli Eda Hanım ve yol arkadaşlarım, hepinize Marmaris İçmeler'den merhaba demek istiyorum. Videoyu çekmekte biraz gecikmiş olabilirim. Lütfen kusuruma bakmayın. Ancak fırsat bulabildim. Size bu deniz kenarından seslenmek istedim. İçmeler sahilinden. Ben Marmaris İçmeler'de oturuyorum. Sizleri tanıdığım için çok mutluyum. Özellikle Eda Hanım da hayatıma girdiği için, hayatıma katkıları olduğu için çok teşekkür ediyorum kendisine. Eda Hanım'ı Instagram'daki canlı yayınlardan tanıdım. Ağırladığı konuklar çok ilgimi çekiyordu. Hiçbir canlı yayını kaçırmıyordum. Tabii bu alışkanlık haline geldi. Sonra Eda Hanım'ın kendi bireysel yaptığı çalışmalar olsun, yeni ay çalışmaları, dolunay çalışmaları derken yaklaşık bir senedir Eda Hanım'ın bütün etkinliklerine, bütün faaliyetlerine katılıyorum. İyi ki de katılmışım. Bunun katkıları çok fazla oldu. Kendimi sevmeyi öğrendim. Kendime değer vermeyi öğrendim. İç huzurum daha da arttı ve zihnim durdu diyebilirim. Yani bir nebze durdurabildim zihnimi. Eskiye göre daha iyi hissediyorum.
İyi günler Eda Hanım ve grup arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Eda Hanım, Inner Speak'te mükemmelsiniz, muhteşemsiniz ve nokta atışları yapıyorsunuz. İnanın o kadar çözünümler oldu ki anlatamam. Çok mutluyum bu grupta olmakla, sizinle olmaktan çok çok mutluyum. Ve o naif sesinizle, güzel yüreğinizle her zaman bizlere yardımcı olduğunuz için, bizlerin sesini dinlediğiniz için ayrıyeten size çok ama çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Katkınıza sonsuz şükran. Hepinize, hepimize şükürler olsun. İyi günler.
Eda Hanımcığım merhaba. Merhaba grup arkadaşlarım. Ben bugün seansı dinleyebildim, katılabildim. Sonradan gelenlerdenim. Seans harikaydı. Sanki birebir yapıyormuş gibi şeyler çıktı. Sanki ben tek başına yapıyormuşum gibi cevaplar geldi. Bunun için çok mutlu oldum. Hepinizin varlığına şükran, çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben İrem. Eda hocamla yaklaşık 2 aydır çalışmalar yapıyoruz. Daha önce de Inner Speak'le seans yaptık başka biriyle. Sonra tesadüf eseri Instagram'da gördüm kendisini. Böyle videolarında ses tonu falan çok hoşuma gitti. Böyle çok kibar, naif bir kadın dedim. Sonra ücretsiz bir çalışması vardı, ona katıldım. Ya grup seansı olmasına rağmen çok fazla böyle hissettim yani enerjinin çıkmasını. Daha önce bireysel seansta bile o kadar rahatlamamıştım. Yani Eda Hoca'nın enerjisi bir başka. 2 aydır çalışmalarımızda da yani çok güzel kendimde değişimler hissettim. Daha böyle özgüvenimin yükseldiğini hissettim. Daha fazla kendimi sevmeye başladım aslında. Yani tabii bu bir yolculuk gibi daha da gelişecek umarım. Yani eminim hatta. <laughs> Annem de hatta çok memnun kaldı. Hatta çok fazla yani ilgilenmiyordu bu konularla ilgili ama kendisi de inandı yani artık o da spiritüel konularla ilgilenmeye başladı. Yani o şekilde iyi ki tanıdık Eda hocamızı. <laughs> İyi ki varsınız hocam. Sevgiler.
Merhaba hepinize, ben Ece Genç, Yalova'da yaşıyorum. Korona sayesinde ilk Eda Hanım'la tanıştım. Çünkü o zamandan beri kendisi Instagram'da canlı yayınlar yapıyordu ve ben hiçbir yayını kaçırmıyordum. Yolda yürürken de olsa mutlaka fırsat bulduğum her an onu dinlemeye gayret ediyordum. Aldığı konuklar olsun, kendisi olsun bana çok katkı oldu. Daha sonra zaman zaman yaptıkları hediye çalışmalara katıldım. Ve uzun süreli olarak da 2 ay önceki çalışmadan beri sizinle beraber bu çalışmalara devam ediyorum. Bence kendisine Inner Speak çok yakışıyor. Yani Inner Speak o çok güzel yansıtıyor. Özellikle doğa bölümlerinde ben <laughs> çok keyif alıyorum. Çok içten, çok samimi. Yani o kalbi hissedebiliyorum.
Onun dışında ses kayıtları da benim için çok önemli ve değerli ve hep şu ana kadar okuduklarımı da tekrar etmiş oluyorum o kayıtlarla. Ben de bu alanla çok ilgileniyorum. Meridyenleri çok seviyorum. Nefes, işte günlük hayatımın içinde Access Bars uygulayıcısıyım aynı zamanda. Onun dışında başka eğitimlerle de yola devam ediyorum. Henüz bütün bu aldığım eğitimleri tam olarak faaliyete, uygulamaya geçiremiyorum. İşte bunun için sanırım görünür olmakla ilgili bazı durumlar yaşıyorum. Ama onun da zamanı gelecek. İnanıyorum. O zaman ne zamansa doğru <laughs> zaman bir an önce gelmesine de niyet ediyorum. Artık benim bu yaşam tarzım. Çünkü bazen çok fazla belki bu alanda kalıyoruz. İşte normal dünya işlerine adapte olmakta güçlük çekiyoruz veya işte ev hanımıyım, bir yandan işte başka kimliklerim var, anneyim, iki çocuğum var, ikisi de küçük. Ama yine de fırsat bulup bir şeyler yapmaya gayret ediyorum. İşte çocuklar uyuduktan sonra olsun. Özellikle son dönem bu farkındalığı paylaşmak istiyorum. İyi ebeveyn olmamızın önündeki engeller çalışmasına katılmıştım. Hem çocuklarım açısından hem de anneyle olan ilişkimizin çok önemli olduğunun düşüncesiyle anne, anneanne vesaire oraları kurcalamak <laughs> istedim. Yani o alanda da çalışmak istiyorum. Birazcık daha orada var hala. Kazdıkça zaten bir katman katman ortaya çıkıyor bir şeyler. O çalışmadan sonra ertesi gün gerçekten annem 2 senedir anneannemi görmezken anneannemin evine gitti. Ve onlar birden görüşmeye başladı. Bundan daha iyi nasıl olur? Ben annemin her zaman bana karşı olan duvarları, bariyerleri her ne olursa olsun onu kabule geçtim. Ama o çalışmada birazcık daha bir şeylerin şifalandığını hissettim. Kendi ebeveynliğimle ilgili de daha iyi hissediyorum. Teşekkür ediyorum tekrar bunun için. Kendini sevme anlamında da bu çalışmalar yine hatırlatıcı olma açısından çok katkı oldu. Inner Speak'in enerjisi çok hafif. Yani gerçekten hızlı dönüştürüyor ve nokta atışı tespitler. O yüzden çok sevdim. Yani Access Bars tabii ki seans yapıyoruz. İşte kendimiz bars yapıyoruz, bars alıyoruz. Ama Inner Speak'te sanki o tespit etmeler ve aa evet bu da varmış, işte bunu nasıl dönüştürebilirim derken İnsan gerçekten keyif alıyor. O yüzden teşekkür ediyorum tekrar. Evet, iyi ki bu alanda varız. İyi ki hepimiz birbirimize alan açıyoruz. Hatta daha fazla katkı olmak için neler mümkün. Burada bazı arkadaşlar dualar ediyor hepimiz adına. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Ben de fırsat buldukça askıya ekmek veriyorum hepimiz adına, atalarımız adına. Eda Hanım'ı da anarak hayvan besliyorum. Sokağımızdaki hayvanları besliyorum. Güzel gidiyor. Bundan daha iyi nasıl olur? <laughs> Başka neler mümkün? Şu an söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize çok sevgiler. Görüşmek üzere. <laughs>